Çocuklar, konularımızı tekrarlamaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ise zaman içinde bilim. Başlığımız ve buluşların serüveninden bahsediyor. Tabii belli başlı buluşlar var. Kimler, ne zaman bu buluşları gerçekleştirmiş ve bulunan şeyler neler? Yanında da bir şekil görüyorsunuz. Zaten para e, motivi. O da Lidyalıların parası. Demek ki Lidyalılarla para özdeş. Burada da görelim. Milattan önce dört bin iki yüz kırk bir yılında ilk takvim bulunmuş. Kim bulmuş? Mısırlılar. Sonra tabii vereceğimiz bütün tarihler milattan önce. üç bin iki yüz yılında Sümerler de tekerleği bulmuş. Sümerler Mezopotamya medeniyetlerinden bir tanesi. Dünyanın en eski medeniyetlerinden biri. Yine üç bin iki yüz yılında Sümerler yazıyı buluyor. üç bin yıllarında Mısır hierografif yazıyı buluyor yine. üç bin yılında ürün toplama makinesi Babiller tarafından bulunuyor. O da bir Mezopotamya medeniyeti. Milattan önce yedi yüz yıllarında ise Lidyalılar Anadolu'da parayı buluyor. Demek ki ihtiyaç sonucu buluşlar ortaya çıkmış. Tekerlek. Tekerlek bütün çağların en önemli mekanik icatlarındandır. Kesilen ağaç kütüklerinin yuvarlanmasının götürülmesi tekerleğin atası sayılır. En eski tekerlek yaklaşık beş bin yıl önce Mezopotamya'da yapılmış. Çömlekçiliğin toprağı şekillendirme yardımcı bir araç olarak kullandıkları tekerleğin arabalara takılması ulaşımda bir değişime neden oluyor. Yine ilk tekerlek kalın kalasların yan yana getirilip tutturulduktan sonra yuvarlak biçimde kesilmesiyle elde edilmiş. Tekerlek sayesinde ulaşım ve iletişim hızlanmış. İnsanlar uzak yerlere gidebilmiş ve farklı kültürleri de tanıyabilmişler. Basit belki duruyor ama aslında çok önemli bir buluş zamanının. Barut Çinliler tarafından bulunuyor. Daha sonra tabii savaşlar e, vesilesiyle Türkler vasıtasıyla da Müslüman Araplara geçiyor. Müslüman Araplar da bunu öğreniyor. Haçlı seferleriyle beraber de Haçlılar bunları Avrupa'ya götürüyor. Yani Avrupalılar barutu Müslümanlardan öğreniyor. Müslümanlar Türklerden, Türkler de Çinlilerden öğreniyor. Ve barut sayesinde top, tüfek gibi ateşli silahlar da yapılmış. Yine Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinde top kullanınca barutun önemi iyice arttı. Çünkü surların bu toplarla yıkılacağı öğrenildi. Avrupa'da ne gibi durumlar ortaya çıktı? Krallıklar iyice güçlendi, derebeyler iyice zayıfladı ve e, Avrupa'da merkezi e, yönetimler, yani krallıklar daha da güç kazandı.
Mürekkep milattan önce bin üç yüze doğru Çinliler ve Mısırlılar kandillerde aydınlatmadan oluşan isi su ve bitki zambaklarıyla karıştırarak hazırlayarak mürekkebi buldular. İlk çağlarda kullanılan mürekkep parşömen üzerinde yazmak için deriye iyice sinen ve silinmesi kolay olmayan özel dayanıklı bir mürekkepti. Eski mürekkebin önemli bir özelliği yazının rengini yazarken çok soluk olması ve daha sonra kendi kendine kararmasıydı. Mürekkep sayesinde yeni eserler yazılıyor. Bilgiler daha kalıcı oluyor ve aktarılması da kolay bir duruma geliyor. Yine yan tarafta da mürekkeple yazılmış bir Osmanlı Türkçesi yazı. Mum günümüzden yaklaşık iki bin yıl önce ortaya çıktı. Mum kullanılması kolay bir yağ lambası gibi. Yine <clears throat> yağ lambaları ve mumlar gaz yağıyla aydınlatmanın yaygınlaştığı on dokuzuncu yüzyıla kadar başlıca yapay ışık kaynakları olarak sürüyordu. Mumdan cama geçtik. Cam, camın ham maddesi hepimizin bildiği üzere kumdur. Kum yapısında bulunan silisyum dioksit, yani kumun yine özelliği yüksek sıcaklıkta eriyor. Camın hafif olması ve aydınlığı yine sağlaması yanında estetik olması da kullanım alanını genişletiyor. Mezopotamya'da bulunan ilk cam örnekleri tarihi ise milattan önce üç, üçüncü yüzyıla dayanıyor. Milattan önce bin yıllarında Mısırlılar cam elde etmeyi başarmışlar. Suriyeli cam ustaları cam üfleme tekniğini kullanmışlar. Türklerde cam sanatı Selçuklularla beraber başladı ve İstanbul'un alınışından sonra Osmanlı döneminde gelişti. Türkiye'de ilk cam fabrikası da bin dokuz yüz otuz dört yılında Paşabahçe'de kuruldu. Yine Çeşmi Bülbül Anadolu cam atölyelerinde üretilen bir cam türüydü. Günümüzde modern cam sanayi teknikleri bile bu camı üretememektedir. Yine yan tarafta da bir örneği mevcut. Söz uçar, yazı kalır. Yazı, alfabe, matbaa. Günümüzden yirmi bin yıl önce mağara duvarlarına çizilen hayvan resimleriyle başlayan insanın iz bırakma tutkusu, altı bin yıllık bir geçmişi olan yazının ortaya çıkmasında atılan ilk adım. Demek ki yazının da e, yani mağara duvarlarına da aldığımız zaman ciddi bir geçmişi var.
Tarih insanın yazıyı bulmasıyla başlıyor. Milattan önce üç bin iki yüz. İlk yazıyı bulan Sümerler. Konuşma dilini yazı diline çevirmek suretiyle düşünceyi ve tarihi gelecek kuşaklara bırakma yöntemini de bulmuş oldular. İlk yazı çeşitleri Sümerlerin kil tableti üzerine yazdıkları harflerin biçimi çiviye benzediği için bu yazıya çivi yazısı denmiş. Çivi yazısını Babil ve Hitit gibi uygarlıklar da kullanmışlar. Eski Mısırlıların kullandığı resimli yazıya hieroglif deniyor. Bu yazıda harfler, resimler ifade edilmiş. Hieroglif yazılar yalnızca duvarlara ve anıtlara yazılırdı. Fenikeliler yazıyı çeşitli harflerle şekillendirerek ilk alfabeyi icat ettiler. Bu alfabe Yunanlar ve Romalılar tarafından da geliştirilerek Latin alfabesi oluşturuluyor. Demek ki yazının geçmişine gittiğimiz zaman Sümerlerden alacağız. Sümerler ilk yazıları çivi yazısıydı. Bu diğer e, dillere de, diğer milletlere de geçiyor, medeniyetlere. Bakıyoruz Babiller kullanmış, yine Anadolu medeniyetlerinden Hititler kullanmış. Yine bir Akdeniz medeniyeti olan Fenikeliler de harfleri şekillendirerek ilk alfabeyi ortaya çıkarıyor. Yine ilk alfabe Yunanlar ve Romalılar tarafından geliştirilerek bugünkü Latin alfabesi, yani kullandığımız alfabe ortaya çıkmış. Geçmişe baktığımız zaman, yine üstte de baktığımız zaman üstte de yazının icadı, Hazreti İsa'nın doğuşu, yani tarihi devirlerden ve öncesinden bahsediliyor. İlk matbaa, dünyada bilinen ilk matbaa Budizmin Japonya'da yayılması için Çinliler tarafından kullanılmış. Asya'da yer alan Uygurların da matbaacılık faaliyetlerine başlamalarında komşu olan Çin'in etkisi fazla olmuş. Aslında ilk matbaa o zaman Çin'le özdeşleştireceğiz. Matbaanın başlangıcının tam olarak bilinmemesine rağmen modern matbaayı on beşinci yüzyılın ortalarında Alman matbaacı Johann Gutenberg yapmıştır. Yan tarafta da kendi resmi de mevcut. Osmanlı Devleti'nde kağıt ve matbaa. Matbaanın Osmanlı Devleti'nde kullanılması on sekizinci yüzyılda gerçekleşmiş. Ancak Osmanlı Devleti'nde yaşayan Musevi ve Ermeni azınlıklar daha önce matbaayı kullanarak kendi dillerinde kitap basmışlar.
Osmanlı Devleti Lale Devri'nde Batı'nın ilerleyişini takip etmek için Avrupa ülkelerine elçilikler açmış ve konsolosluklar atılmıştır. Konsolosluklar. Bunlardan biri olan ve Fransa elçi olarak atanan yirmi sekizinci Mehmet Çelebi, Fransa'nın uygarlık, eğitim ve askeri alandaki gelişmeleri takip ederek rapor etmesi istenmiş bu Çelebi'den. yirmi sekizinci yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin oğlu olan Said Mehmet Efendi gelişmenin eğitimden kaynaklandığına ve bunun için matbaanın gerekli olduğuna inanmış. Osmanlı Devleti'nde Türk matbaacılığının ortaya çıkmasında önemli şahsiyetlerden birisi de İbrahim Müteferrika'dır. Yanında da yine resmi de mevcut. bin yedi yüz on dokuz yılından itibaren matbaacılıkta yine ilgilenen İbrahim Müteferrika bin yedi yüz yirmi altı yılında Matbaanın Gerekleri adlı bir dilekçeyle dönemin sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa ile Şeyhülislam'a başvuruyor. Ancak sadece din dışı kitapların basımı için izin alınabildi. bin yedi yüz yirmi yedi yılında da Said Efendi ile birlikte ilk Osmanlı matbaası kuruluyor. Demek ki matbaanın geçmişine de baktığımız zaman yine ilk olarak e, Osmanlı'da Ermeni ve Musevi azınlıklar kullanıyor. Biz de Fransa'ya ve farklı Avrupa ülkelerine elçilikler gönderiyoruz. Bu elçilikler de oradaki uygarlığın asıl nedeninin eğitimden kaynaklandığı ama eğitim içinde kitapların olması gerekiyor ve matbaa da burada kitapların basımı için çok çok önemli. Ve tabii e, zamanın Şeyhülislamları, din adamları buna karşı çıktığı için dini kitap uzun süre matbaa Osmanlı'ya getirilmedi. Getirildikten sonra da sadece normal yazı e, için kullanıldı. Yani dini kitapların matbaada basılması engellendi bir çeşit. Ama olsun, yine gelmesi de gayet iyi bir durum. Matbaanın Osmanlı Devleti'nde geç gelme nedenleri. Hemen az önce söylediğimiz bir madde. Dini tutuculuk. Yine teknik nedenler, toplumun hazır olmaması. Çünkü toplum bir yenilik ortaya çıktığı zaman o yeniliğe ilk olarak hazır olamıyordu. Belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Toplumun hazır olmaması, hattatlık mesleğinin yaygın ve geleneksel bir uğraş olarak etkin olması. İşte bunlardan dolayı matbaa Osmanlı Devleti'ne çok geç gelmiştir. Yine burada da bir hattat sanatçısı gösterilmiş.
Geldik bilim mirası. Bilim belli bir konuyu bilme isteğinden yola çıkan, belli bir amaca yönelen bir bilgi edinme ve yöntemli araştırma süreci. Bilim. Dünyayı ve çevremizde olan biteni anlamamız için bilim gereklidir. Ünlü Türk matematikçisi Cahit Arf, bilim insanlarını bize evrenimizi anlatmak için yol gösteren kılavuzlar diye tanımlıyor. Bilim insanlarına verilen önem. Ve belli başlı bilim adamları, bunların eserleri ve bilim dalları nelermiş bir bakalım. Hep bilinmiş olanlar zaten. Mesela Farabi, Yunan filozofu Aristo'nun fikirlerini çok iyi açıkladığı için Avrupa'da Muallimi Sani lakabıyla tanınmış. Felsefe, psikoloji, matematik, fizik, astronomi yaklaşık yüz altmış eseri var Farabi'nin. İbn Sina özellikle tıp alanında tanınmış. Kanunu Fit Tıp, Kitab-ı Şifa, yine Hikme-i Ala eserleri var İbn Sina'nın. Tıp, felsefe, mantık, geometri, doğa bilimleri de var. Ama İbn Sina eşittir direkt tıp. Farabi eşittir Muallimi Sani. Hani anahtar kelimelerle biz bilecek olursak. Yine felsefe, psikoloji de ön plana çıkıyor. Biruni dünyanın durağan değil dönen bir kütle olduğunu ileri, ileri sürmüş. Yine Cemahir fi Marit Cevahir yani Cevherlerin Özellikleri adlı eserinde yirmi üç katı cisim ve altı sıvının özgül ağırlıklarını bugünkü değerlerine çok yakın olarak belirlemiş. Yine Biruni dendiği zaman coğrafya, matematik, fizik akla gelecek. İbni Haldun, sosyolojinin babası. En önemli eseri ise Mukaddime'dir. Tarih felsefesi, ekonomi, siyaset ve sosyoloji. Direkt İbni Haldun eşittir sosyoloji. Harezmi, cebirin temelini kuran bilginlerden, yine onluk sayı sistemini Avrupalı bilginlere öğretmiş. Hesab-ı Cebir ve Mukabele eseri matematik için önemli. O zaman Harezmi eşittir matematik başta. Daha sonrasında astronomi ve coğrafyayla da ön plana çıkıyor.
Ömer Hayyam şiirleri ve rubaileriyle ünlü. Matematikte binom açılımı ilk kez kullanmış. Doğu edebiyatında yine rubailerin ilk örneklerini vermiş. Selçuklu döneminde kurduğu rasathanedeki çalışmalarıyla takvimi Melikşah'ı hazırlamış. Ömer Hayyam yine şair, filozof, matematikçi ve astronomdur. Uluğ Bey Semerkant'ta gözlem evi ve medrese kurmuş. Yine gözlem sonuçlarını Zici adı verilen kitabında yazmış. Astronomi ve matematikle ön plana çıkıyor. Evet, yine Türk İslam tarihinin belli başlı bilim adamları. Hangileriymiş? Farabi, felsefeyle ön plana. İbn Sina, tıp. Biruni, yine baktığımız zaman e, coğrafya, matematik. İbn Haldun, sosyoloji. Harazmi, Harezmi matematik. Ömer Hayyam hem filozof hem şair. Uluğ Bey astronomi, astronomide ön plana çıkıyor. Ve bakalım Avrupa'da neler oluyor? Avrupa'yı da söylemiş olalım. Değişim ve gelişim. E tabi dönem adı biz reform ve Rönesans'tan bahsedeceğiz. Rönesans yeniden doğuş anlamına geliyor. on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda edebiyat, sanat ve bilim alanlarında ilk kez İtalya'da başlamış. Yine skolastik düşünce, yani dine dayalı düşünce önemini kaybetmiş Rönesans'la. Deney ve gözlem önem kazanıyor. Reformun başlamasına katkı sağlıyor. Ha, Rönesans'tan sonra ne geliyor? Reform. Reform da yine daha çok din üzerine gerçekleşiyor. Kiliseye yeni bir şekil vermek anlamına geliyor. Yani Rönesans yeniden doğuş, reform ise var olan eski düzeni bir çeşit yıkmak, yenisini getirmek. on altıncı yüzyılda Almanya'da kilisenin yanlış yönlerini ortaya koyan Martin Luther'in ortaya çıkardığı ve Katolik Kilisesi'ni protesto ettiği olaylar. Kendisi de zaten bir e, Hristiyan din adamıydı bu kişi. Almanya'da Protestanlık, İngiltere'de yine Anglikanizm, Fransa'da Kalvinizm, e, Katolik Kilisesi'nin yıkılmasından sonra ortaya çıkan mezhepler bunlar. Tekrardan söyleyelim. Almanya'da Protestanlık, İngiltere'de Anglikanizm, Fransa'da Kalvinizm, İskoçya'da yine Presbiteryen mezhepleri ortaya çıkmış ve Katolik Kilisesi zayıflamış. Din adamlarına duyulan güven azalmış, eğitimde laikleşme olmuş. Demek ki din o zamanlar ön plana çıkıyor ve din artık e, bilim ve tekniğin daha gerisinde kabul ediliyor. Rönesans ve Reform'un Osmanlı Devleti'ne etkileri. Rönesans ve Reform sonrası Avrupa'da ortaya çıkan bilimsel ve teknik gelişmeleri Osmanlı Devleti takip etmemiş ve önemsememiş maalesef. on sekizinci yüzyılda bu yeniliklerle ilgilenmeye başlamışsa da yeterli olmuyor. Bu durum Osmanlı Devleti'nin Avrupa karşısında her alanda geri kalmasına sebep oluyor. Ee, yine aşağıda da bir afiş var. Baktığımız zaman afişle ilgili bir eleştiri gibi bir şey de söyleyebiliriz. Evet, bu kısımda da buluş, eşleşme etkilerini yine eşleştirmeyi istiyor. Yine soru cevap tarzı kısımlarımız mevcut. Kısaca bunlara yine biraz bakalım ve toparlayalım. En azından tekrarlamış oluruz. Burada buluş ve etkilerini eşleştirin diyor. Tekerlek diyor. E, tekerlek neyi e, etkileri ne olmuş? Ulaşım kolaylaşıyor ve hızlanıyor. Yani tekerleği biz D şıkkıyla eşleştirebiliriz. Yine mum, aydınlatma olarak biz alıyoruz. Yani E şıkkı. Barut, ateşli silahların yapımında kullanılıyor ve derebeylikler yok ediliyor. Avrupa'daki krallıklar güçleniyor ve bugünkü e, güçlü devletler ortaya çıkarak coğrafi keşifler aslında biri diğerini etkiliyor. Barut yani F şıkkı. Mürekkep, yine mürekkep derken yazı akla gelecek. Ee, evet, yazıyla direkt özdeşleştirebiliriz. Acaba e, ne diyelim? Başka şeyle eşleştirebilir miyiz dedi kitapla gibi ama yazı daha mantıklı. A. Yazı kağıda geçme. Yine yazıya baktığımız zaman kitaplar, gerçi mürekkep kitaplar arttı ve ucuzladı. Onu matbaayla da söyleyebiliriz. Ee, yazıyı da kağıda geçmek demek daha mantıklı. Yazıda ise tarihi devirler başlıyor.
Yine cama baktığımız zaman süsleme ve estetik. Matbaada ise kitaplar artıyor ve ucuzluyor. İşte eşleştirmelerimizi de biz böyle yapabiliriz. Yine burada bilim adamlarını eşleştirmelerini, yani etkileri neler olmuş. Yine Farabi'ye baktığımız zaman Muallimi Sani, İbn Sina dendiği zaman direkt e, tabii Farabi eşittir bizim için F, şey, F şıkkı. İbn Sina dendiği zaman özellikle de sağlık, tıp alanında ön plana çıkıyor. E şıkkı. Kanunu Fit Tıp, Kitab-ı Şifa, Hikme Ala eserleri yine ön plana var. Yine Ömer Hayyam'a baktığımız zaman tabii karışık gidiyoruz ama e, Ömer Hayyam da yine önemli şahıslardan biri, böyle devam ediyor, gidiyor. Etkilerine de baktığımız zaman. Sonraki de zaten belli başlı sorularımız, klasik test soruları deyip konuyu da bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz arkadaşlar.